Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz Doktor Dilara Bostan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Şöyle anlatayım. Ben 1994 yılında İstanbul doğumluyum. 2012 yılında Makedonya'ya gittim. Çünkü hayalim tıp okumaktı. Aslında bir nevi öğretmenliği bırakıp gittim ama <laughs> tıpı bitirdikten sonra gene hani içimde ukde kalmış herhalde. Hani doktorluğu da çok istiyordum, öğretmenliği de, ne yalan söyleyeyim. Şimdi her insanın tek bir hayali olur aslında, tek bir odak noktası. Doktorluğu bitirdikten sonra tıp derslerine yöneldim. Hani öğrencilere tıp derslerini vermeye başladım. Orada kendime ofis açtım. Hani genelde aslında ben okul okurken boş zamanlarımda ders veriyordum. Sonradan bunu ticarete döktüm diyebilirim.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki bu konuya ilgi nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı? Böyle bir talep mi geldi?
Şimdi şöyle oldu. Normalde benim avukatımla beraber çalışıyorduk biz. Hani avukatım öğrenci kaydı falan yapıyordu. İlk bana teklifte bulundu işte sen ders veriyor musun diye. Çünkü ben okul okurken ders verdiğim hazırlıktan hiçbir öğrencim benim şu ana kadar kalmadı.
Ne güzel.
Kalıyorsa da yani çalışmadığından ya da beni dinlemediğinden oluyordu. Hani bu da benim avukatımın aslında dikkatini çekti. Dedi ki işte Dilara hocam niye bir ofisin olmasın, neden evde tıkış tıkış ders veriyorsun dedi. Ben başlarda inanamadım tabii bu kadar öğrencim olacağına. Ofisi açtıktan sonra 80 sayıya ulaştım bu sene. 80 tane öğrencim oldu.
Ne güzel.
Tabii bazıları dinledi, bazıları başta pes etti. Şimdi hepsine ben tıp fakültesine başlarken söylüyorum. Diyorum ki tabii bana bazıları hocam diye hitap ediyor. Bazıları aşırı samimiyet var. Abla kardeş gibi ablacım diye, yani abla diye hitap ediyor. Hani hepsine söylüyorum. Şimdi normal bir üniversiteye hazırlanmak farklı bir şey, tıp okumak farklı bir şey. Sen farklı bir dilde tıp okuyorsun. Hani sen 200 saat çalışmayla ya da bir iki kere bakmayla geçebileceğin yanlış. Senin günlük en az 12-13 saat çalışman gerekiyor ki bunu orada yapabilecek çok az öğrenci var gerçekten. Hani veliler de bu konuda yanılgıya düşüyor. Çünkü her velinin isteği, ben anlıyorum anne baba olarak, hani evladımız en iyi yerlere gelsin. Benim evladım tıp okuyacak, benim evladım yükseklerde olacak. Ama sen hiç evladına sormuyorsun. Senin evladında o kapasite var mı?
Emek verdi mi? Evet. Yani o yeteneği var mı?
Hani senin yapabilecek mi?
Çalışkan mı? Zeki mi? Onu istiyor mu?
Ben işte açtıktan sonra ofiste en büyük problemlerimizden bir tanesi bu oldu. Çünkü ben evde ders verirken böyle hani evde biraz daha farklı oluyor.
Butikti biraz daha.
Hani biraz daha butikte. Şimdi ofis haline gelince biraz daha resmileşince, kurumsallaşınca hani bu tür problemler çıkmaya başladı.
Büyüdü işler. Hı hı.
Ya hocam işte çalışıyor, ediyor da yapıyor da, tamam çalışıyor, ediyor, yapıyor ama sonuç.
Sonucu alıyor mu? Tabii.
Şimdi çocuk mesela ailesinin yanında diyor ki evet diyor evde çalıştım diyor, ailesi gidiyor. Ya işte kendimi verememiştim.
Şimdi ailesinden korku da var, çocuk psikolojisi.
Anladım. Tabii, tabii.
Yani şunu söyleyeyim, yaptığım işin zor olduğunu ben ofisi açınca anladım. Yani şu anda eğitim ve danışmanlık şirketim olunca yaptığım işin zorluğunu o zaman anlıyorsunuz.
Kesinlikle. Hı hı.
Hani evde yapmak problem değil. Evde online vermek, online insanları dinlemek.
Hı hı.
Ama insanlarla yüz yüze olmak, onlara güvenilirlik vermek, onlara ders vermek. Bir de verdiğin dersin karşılığını sen de istiyorsun. Hani diyorsun ki ben bu öğrenciye emek verdim.
Tabii emek veriyorsunuz. Tabii.
Yapmalı diyorsun.
Başarsın o da. Değil mi? Onu istiyorsunuz.
Ha, hani ofis açınca bunun sorumluluğu biraz daha fazla oluyor tabii.
Kesinlikle. Peki biraz daha çalışmalarınızdan bahseder misiniz? Danışmanlık hizmetlerinizden.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben orada öğrenci kaydı yapıyorum.
Hı hı.
Genel gelen öğrencilere, Makedonya'da evet, Türk öğrencilere.
Makedonya'da. Hı hı. Türkiye'den giden.
Evet, genelde Türkiye'den Makedonya'ya çok talep var.
Hı hı.
Hani Balkan ülkesi olduğu için orayı tercih ediyorlar.
Hı hı. Kültürel daha yakın hissediyorlar.
Evet, hani
Ama eğitim hangi lisan
eğitim Makedonca.
oluyor?
Oradaki Şitip, yani İştip şehrinde Goce Delcev Devlet Üniversitesi Uluslararası'na kayıt yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Uluslararası Devlet Üniversitesi diye geçiyor zaten. Ama sıkıntı şu ki okulun zorluğu. Sıkıntı okulun zorluğu. Şimdi altını çiziyorum. Hani herkes bir yorum yapıyor. Hani veli de olsa diyor ki kolaydır yapar. Tamam, kolaydır yapmasına problem yok. Ama şimdi hani buradan gidiyor farklı bir ülke, farklı bir şehir.
Tabii.
Ben orada yabancıyım. Benim çocukluk arkadaşım yok.
Farklı bir kültür, değil mi?
Kapısını çalacağım komşum yok.
Tabii.
Ben orada yalnızım.
Oraya adapte olmak.
Oraya adapte olmanın yanında bir de okulun zorluğu.
Tabii.
Şimdi bir de bizim okul çok disiplinli.
Kesinlikle.
Bizim üniversiteden bahsedecek olsam aşırı disiplinli bir üniversite.
Hı hı.
Hani bir gün devamsızlık kaldıramıyor. Hayır diyor, ben bir gün devamsızlık yapsın istemiyorum diyor.
Hı hı.
Öğrenci oraya hem adapte olmaya çalışıyor hem bir yandan bana geliyor hocam diyor ben bir gün gidemedim, hasta oldum, bana sıfır koymuş, ne yapacağız, ne edeceğiz?
Hı hı.
Hani bu da öğrencilere işte o disipline girecek öğrencilerin de gelmediği olunca oraya hani biz afallıyoruz orada, o zaman sorunlar, problemler çok artıyor.
O disipline girecek, değil mi öğrenciler? Sorunlar. Tabii. Kesinlikle.
Çünkü dediğim gibi hani kırmızı dünya olarak gözüküyor. Bu sefer çocuklarda da gelecek kaygısı oluşuyor. Şöyle gelecek kaygısı, ondan da bahsedeyim. Hatta yurt dışında okuyan öğrenciler varsa hepsine söyleyeyim. Hani 2 yıldır ders veriyorum. 2 yıllık en azından tecrübeme dayanarak söyleyeyim. Öğrencilerde gördüğüm şey gelecek kaygısı tamamen.
Maalesef.
Yurt dışında okuyacak öğrencilerin kafasında şu soru işareti var. Eyvah, ben o dili yaparsam bitirebilecek miyim? Ben birinci sınıfı geçebilecek miyim?
Evet.
Benim geleceğim ne olacak?
Doğru.
Gelecek kaygısını kenara bırakıp o dakikalarda sen oturup konsantre olup ders çalışsan belki olacak.
Konsantre olsa. Doğru.
Ama bunu da yapan aslında yurt dışındaki okullar. Ben açıkça söyleyeyim.
Hı hı.
Yurt dışındaki okullar muazzam. Türkiye'deki okullar da öyle. Hani öyle söyleyeyim. Ne Türkiye'deki okul ne yurt dışındaki okul, hiçbirini birbiriyle tercih etmem. İkisi de güzel.
Hı hı.
Ama hani belki Türkiye'de de vardır. Yalan değil. Şimdi Türkiye'deki tıp fakültelerini görmedim ama belki burada da çok zorluyorlar. Buradaki çocuklarda da o kaygı oluşuyor. Hani yapacak bir şey yok. Üniversitelerin oluşturduğu bir kaygı. Bunu değiştiremiyoruz. Gidip üniversiteye diyemiyoruz sen bu kaygıyı oluşturma diye.
Ama işte bu çocuklar stres yönetimini öğrenecekler, değil mi? Anı yaşamayı, derse konsantre olmayı, yani planlı çalışırsa olur.
İşte İşte o planın içinde o kaygı var işte.
Ama devamlı o kaygı.
Ben burada da gördüm aslında, inkar etmeyeyim hani.
Maalesef. Hı hı.
Buradaki üniversitelerde zorlanan insanlar var. Benim ablam da öğretmenliği bitirdi. Burada okurken ne kadar zorlandığını, hani öğretmenlik de olsa o kaygıya düşüyorlar.
Evet, yani anı olması gerektiği şekilde yaşamak aslında geleceğe bir yatırım değil mi?
İşte onun öğrenilmesi lazım. Onu öğretmek <laughs> lazım çocuklara.
Kesinlikle. Bunu bir anlamaları lazım, bilinçli olmaları lazım.
Yani mesela ben bunu defalarca söylüyorum. Hani defalarca söylememe rağmen ne kadar dinliyorlar o kadarını da bilemeyiz.
Onu handle edecekler, bir şekilde üstesinden gelecekler. Peki efendim, sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir Dilara Hoca?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim önde gelen özelliklerimden bir tanesi çok çalışmak. <laughs> Günlük 12 saat çalışıyorum ben.
Ne güzel. Öyle olmak lazım tabii. Başarı burada.
Bu sene sabah 8 gece 12 çalıştım ben.
Hı hı.
Gece 12'de 1'de ofisi kapattığım oluyordu ki 12'de 1'de de kapatmak çok geç bir saat.
Kesinlikle.
Hani benim bu sene önde gelen bütün özelliğim çalışmak oldu. Bir de önde gelen özelliklerimden birincisi öğrenci.
Hı hı.
Öğrencilerimin üzerinde bende de kaygı oluşuyor. Çünkü velileri bana emanet ediyor.
Bir sorumluluk değil mi?
Velileri evet bana emanet ediyor.
Hı hı.
Diyor ki Dilara hocam öğrencime ya da benim çocuğuma ne kadar sahip çıktın, ne yaptın, ne ettin? Hani onun sorumlu olduğu için benim önde gelen en önemli özelliklerimden birincisi öğrenciler.
Doğru. Hı hı.
Onu söyleyeyim size.
Kesinlikle.
Hani kendimi bir kenara atıyorum, çocuklar diyorum.
Hı hı. Ön plana tutuyorsunuz, evet. Çalışkanlık dediniz. Profesör Doktor Aziz Sancar biliyorsunuz, fizik profesörü, dünya çapında başarılı, Nobel fizik ödüllü.
Hı hı.
Onun söylediği çok güzel bir cümle var. Bizi birbirimizden ayıran çalışmadır, zeka değil diyor.
Doğru.
Bunu söyleyen de dünyanın en zeki insanlarından biri. Ona rağmen ben çalışmayla buradayım diyor.
Doğru.
Yani siz de altını çiziyorsunuz.
Doğru söylüyor.
Peki geleceğe dair vizyonunuz, hedefiniz?
Şöyle söyleyeyim. Öncelikle biliyorsunuz buradan herkese seslenmek istiyorum.
Hı hı.
Yayında olduğumuz için bütün anneler babalar bilsin.
Tabii.
Sağlık fakültelerinde hangi ülkede olursan ol bir denklik sınavına, bir mülakata tabi tutulacaksın.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir sağlık çalışanı okulu bitirdikten sonra hadi gel canım ya ben seni işe alıyorum, ertesi gün işe girdin, öyle bir dünya yok.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Hı hı.
Öyle bir dünya yok. İşte benim de amacım şu, açıkça söyleyeyim. Şimdi bana diyorlar ki tamam sen doktorsun ama hani benim önümde de yurt dışına çıkabilmek için bir sınav var mesela. Ben şu an doktorluk yapmıyorum, açıkça söyleyeyim. Diyorlar ki mesela ben doktorluğu bitirdim ancak doktorluk yapmıyorum diye bu benim doktor olmadığım anlamına gelemez. Mesela insanlar bunu sorgulayamaz. Ama mesleğe ve insanın onuruna, gururuna saygı duymayan çok insan var toplumumuzda ne yazık ki.
Maalesef.
Ben nasıl ki senin mesleğine saygı duyuyorsam, bak senin yaptığın iş her şey olabilir. Ya sen bir esnaf olabilirsin, sen bir kuaför olabilirsin. Bilmiyorum kuaförüm sensin izliyor musunuz? Kuaförüm sensin izlerken ben sinirleniyorum. Çünkü mesleğe saygı duymuyorlar. Ben onların yaptığı yetenekte değilim.
Ben doktorluğu bitirdim diye mesela hani bak o denklik sınavına çıkmadı doktor değil diyemezler. Benim diplomamda medikal doktor yazıyor. Ben 6 yıllık tıp fakültesini bitirmişim. Üstelik onu uzatmışım, 9 yıla çıkarmışım. Sen bu doktorluğu sorgulayacak konuma gelebilmen için senin o 70 dersi geçmen gerekiyor. Bunun yeri geliyor benim yaşımdan küçük öğrencilerim bile kendi arasında yapabiliyor ki bu çok büyük bir saygısızlık ve affedilemez. Onlar beni ne zaman anlayacaklar? Hani öğrencilerin cahilliğine vereyim. Onlar meslek sahibi olduklarında, ellerine ekmeğini aldıklarında ya evet bak benim mesleğim için böyle konuşuyor aslında ne kadar yanlışmış diye anlayacaklarını düşünüyorum. İşte benim gelecekle ilgili ilk amacım hani onların ön yargısını kaldırmak için değil, kendimle ilgili bir denklik sınavını geçmek, açıkça söyleyeyim.
Tabii inşallah.
Denklik sınavından sonra da uzmanlık yapmak.
Hedeflerinize ulaşmanızı diliyoruz. Bu çalışkanlıkla bence olur kesinlikle.
Evet, evet. İnşallah <laughs> zaman bulabilirsem, ayırabilirsem ona zaman.
İyi yolunuz açık olsun, değil mi? Zaman yönetimi de önemli değil mi?
Çünkü ben yönetemedim.
Önceliklendirme.
2 yıl boyunca o zamanı yönetemedim. Şimdi denklik sınavı için de hastanede staj da yapman gerekiyor. Senin bir hastanede o stajı yapıp hastayla kontak kurman gerekiyor. Sen o denklik sınavı hastayla kontak kurmadan da geçemezsin. Şimdi o stajı yaparken de ders veriyordum. Stajdan çık, koşa koşa eve gel, ter su içinde öğrenciye odaklan. Yani benim nefes alacak zamanım olamadı ama bu sene zaman yönetimi dediğiniz gibi yapmayı düşünüyorum açıkçası.
İnşallah.
Öğrencilere söylediğim şeyi ben yapmayı düşünüyorum.
Ne güzel. Mesleğinizin zor yanlarından bahsettiniz. Keyifli yanları da var ama değil mi? Manevi bir tatmin, mutluluk.
Şimdi mesela çocuklarla Mavroba'ya gittiğimiz gün, Ohrid, gezmeye gittiğimiz gün onları unutamam. Mesela örnek veriyorum hani güzel anılar çok çok benim en sevdiğim öğrencilerim mesela örnek veriyorum.
Güzel anılar, değil mi? Dostluklar. Hı hı.
Velilerim var Antalya'dan, Balıkesir'den, ondan sonra Kapaklı'dan, Çorlu'dan hani o velilerimin gülümsemesi, o çocukların gülümsemesi, hani o sohbet, keyif alıyor kesinlikle.
Hı hı. O yorgunluğu alıyor, değil mi? Çünkü onları mutlu görüyorsunuz, hayatlara dokunuyorsunuz, yani başarılı olduklarını görüyorsunuz. Buna vesile oluyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Hani o velilerin gülümsemesi bile yetiyor. Tabii o zaman öyle olunca ne diyorum ben? Tamam diyorum, yoruldum ama <laughs> değdi.
Değdi, değil mi karşılığını alınca?
Evet,
Siz üzerinize düşeni yapıyorsunuz en iyi şekilde. Onlar da çalışarak ancak başarılı olabilirler.
evet,
Onların başarısı sizi de mutlu ediyor.
evet.
Ne kadar güzel. Dilara Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız, velilere, öğrencilere tavsiyeleriniz var mı?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. En azından bu işi tecrübeyle yaptığım için buradan velilere söyleyeyim. En azından beni dinliyorlarsa ki dinleyeceklerdir. Lütfen çocuklara benim çocuğum, evet her insan çocuğun iyi yere gelmesini ister ama benim çocuğum ille de tıp okuyacak diye bir şey yok. Lütfen çocuğunuzu alın, bir çocuk psikolojisi olarak karşınıza alın. Her veli çocuğunun kapasitesini bilmiyor ve bilmiyorum ne kadar doğrudur. Bir öğretmen ya da bir doktor olarak ben hiçbir öğrencimin velisine senin çocuğunun kapasitesi yok demedim, diyemem de. Bu bizim haddimiz değil. Biz çocukların beyinlerini sorgulayamıyoruz. Sizin de dediğiniz gibi o fizik profesörünün dediği lafı söyleyeceğim.
Çocuklar ileri zekalı ya da geri zekalı değil çocuklarımız. Çalışan çalışmayan olarak ayrılıyorlar. Ama bu çalışmak da kapasite meselesi. Kimisi vardır 2 saat masanın üzerinde oturur, kimisi vardır 10 saat. Bu yüzden velilerden rica ediyorum. Önce çocuğunuzu karşınıza alın. Bak ben senin tıp okumanı istiyorum. Yurt dışına gideceksen en iyisi olacaksın. Yapabilecek misin? Bunu bir sorun. Tek isteğim bu.
Kesinlikle harika bir mesaj. Çok güzel gerçekten. Yani, çok korumacı davranıyorlar. Çocukların tercihlerini sormaları lazım. Çocuk ne istiyor?
İşte ben de anlatamıyorum. Telefonu tak kapatıyorlar. Yanlış anlıyorlar. Yani şöyle yanlış anlıyor. Diyor ki benim çocuğum en iyisidir. Bir tane ya her insan için evladı en iyisidir. En güzeli köpek yavrularını düşün. Köpekler doğduğunda nerede annesinden süt emeceğini, nereden sarılacağını, nasıl koynuna gireceğini köpekler de bilir. Her anne için evlat değerlidir. Ben de öyleyim. Benim ona saygım sonsuz. Ancak şunu anlamıyorlar. Bir karşına al çocuğunu. Bir kere bir sorgula. Belki çocuğun senden korktuğu için onu söylüyor. Sen çocuğun o anda belki psikolojik baskı yapıyorsun. Şimdi bu da Z kuşağı diyoruz buna da. Çünkü eski kuşaklar olduğu için ailelerimiz, çocukları da anlıyorum. Çocuklarla arkadaş gibi konuşmuyorlar.
Maalesef. Yani etkin bir iletişim kurmaları lazım.
İşte etkin bir iletişim ne yazık ki yok.
O etkin iletişim aynı zamanda iyi bir dinleyici olmayı da gerektiriyor.
Ben bu sene vermeyi düşünüyorum velilere. Online seminer ya da benim orada veli toplantısı yapmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Çocuk kendini diyor ki ailem bu kadar masraf yaptı. Abla ben ne yapacağım? Ya yapamazsam? İşte buna düşürme çocuğunu. Bunun sonuçları çok kötü olabilir. O çocuk ileride kendine içine kapanık olabilir. İstemediği bir şey yapmak zorunda olabilir. Hani velilerden ricam bence çocuklarıyla arkadaş gibi olsunlar.
Kesinlikle çok önemli. Yani etkin iletişim dostluğu da gerektiriyor.
Evet.
İyi bir dinleyici olmayı da gerektiriyor. Yani bu seçimlerde çocukları serbest bırakmak lazım.
Evet.
Çünkü onun hayatı, değil mi?
Evet.
Sizinle sohbet çok keyifliydi Dilara Hanım. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Daha nice güzel başarılar ve projeler diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz Doktor Dilara Bostan'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.